Sevgili izleyenler, aslen Ardeşenli olan ve e, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan İmdat Özcan ve e, hemen akabinde oğlu Mustafa Özcan ki bu iki e, baba oğlu e, diğer Ankara'da yaşayan diğer gurbetçilerinden e, ayırt eden bir özellikleri var bunların. E, bunlar hem memleketi hem de tuluma e, özlem duyuyor ve e, tulumu seviyor ve bu hasretlerini de farklı bir yöntemle gideriyorlar. Dilerseniz haberimizi birlikte izleyelim.
Gurbetçilerimiz kendi yörelerini unutmuyor.
Üç yıl önce başladım zaten abi bu işe.
Özellikle gurbetçi vatandaşlarımızın Karadeniz müziklerini dinlemek ve memleket hasretini gidermek için şu günlerde Gelişim T V nokta com ve Yeşil Karadeniz F M nokta net çok gündemde.
Yani çalışa çalışa hiçbir, yani <laughs> insan kendi kendine öğrenir derler ya, aynen öyle yani çalışa çalışa kendi başıma tek başıma öğrendim bu, bu işleri. İyi yerlere de geldik inşallah, Allah kısmet ederse daha iyi yerlere gideceğiz yani.
Ankara'da yaşayan ve aslen Ardeşenli olan İmdat Özcan ve oğlu Mustafa Özcan bu sitenin kurulumu ve yayını için büyük özverilerde bulunuyorlar.
Sitemiz görünüyor. Bütün teknik konular, e, altyapı olsun, gerek e, dinleyicilerle e, e, hani referanslar olsun, her türlü bütün her şeyimiz var yani sitede.
Özellikle on altı yaşındaki lise birinci sınıfa giden Mustafa Özcan bu sitede gerek webmaster gerekse programcı olarak yayın yapıyor.
Site e, tüm dünya üzerinden dinlenebiliyor Radyo Yeşil Karadeniz adına.
İmdat Özcan ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapıyor.
Yeşil Karadeniz F M nokta net.
Özcan da bu site programcısı olarak da görev yapıyor.
Sitenin özelliği yani biz Karadeniz, e, Karadeniz insanını dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Tabii bütün dostlarımız da bizleri yalnız bırakmıyor. Sitede en az e, otuz kırk kişi online oluyor saat, e, gece saatlerinde özellikle. Mesela dün gece bile e, kırk kişi sitede online'dı yani. Burada e, Karadeniz insanı olarak Karadeniz kültürünü dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Şubat'ın dördünde açıldı sitemiz. E, yani bir buçuk ay civarında bir şey oldu. Şu anda şurada da göründüğü gibi üç yüz elli bir kayıtlı kullanıcımız var. Gerçekten bir ay gibi, bir buçuk ay gibi kısa bir sürede üç yüz elli bir kayıtlı kullanıcıya ulaşmak gerçekten çok büyük bir başarı bence. Gelişim T V nokta com var. Bildiğiniz gibi yani Karadeniz'de duyulan bir site gerçekten. Yani bütün Karadeniz haberlerini dünyaya tanıtan yani başarılı bir site, daha ne diyeyim ben. Bazı siteler de var Karadeniz siteleri, yani yok değil. Yüzlerce Karadeniz sitesi var ama yani Gelişim T V'nin insanlarda ayrı bir yeri var. Gelişim T V nokta com'un da. Yani oradan da dinleyicilerimiz, gerek Karadeniz insanları, Karadeniz yurt dışında yaşayan gurbetçi dostlarımız olsun. Onlar da yani haberleri alabilirler buradan. Şimdi bir de Radyo Yeşil Karadeniz'de e, genellikle sabah saatlerinde bir program da yapıyorum orada.
Hayırlı günler, selamlarım olsun. Radyo Yeşil Karadeniz'den çok çok selamlar, sevgiler. Şu anda Türkiye saatiyle saat on iki sıfır sıfır Ankara Merkez Stüdyolarından hepinize hoşça vakitler diliyorum. Ben D J'niz İmdat Özcan. bin dokuz yüz doksan yedide meclise geldim. Şu anda meclis tutanaklar bölümünde yeminli teknisyenim. Meclis e, tabii ki yoğun olduğu zamanlarda pek radyoyla ilgilenemiyoruz ama e, böyle yoğunluktan çıktığı zamanlarda genelde yani erken geldiğim zaman radyo üzerinde hem program yapıyorum hem e, radyonun kurucusu olarak da e, Radyo üzerinde gerekli çalışmaları buradan e, hem takip ediyor, hem burada webmaster'ımıza gerekli bilgileri vermeye çalışıyoruz. İşte Karadeniz'e bir hizmet, Karadeniz insanlarına bir hizmet. Amacımız bu. Herhangi bir ticari bir amacımız yok. Şu anda dünyanın e, dört bir yanına gerçekten Karadeniz'in güzelliklerini, güzel müziklerini göndermeye çalışıyoruz. Hollanda, Almanya, Ankara burası merkez e, olmak üzere e, artı e, Ardeşen'den de canlı yayınlarla e, tüm hemşehrilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Karadenizli hemşehrilerimize güzel bir Karadeniz parçası geliyor, tulum geliyor arkadaşlar. Hep beraber dinliyoruz. Oy nenni koçari, koçari benim yarım. Hadi bakalım. Radyo Stüdyo yayına hoş geldiniz. Hep beraber dinliyoruz ve sevgili hemşehrilerime gönderiyorum bu yayını.